Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle hepinize sağlıklı bir gün diliyorum. Sağlıklı ömür diliyorum. Onun için bu çok önemli. Hemen şöyle bir saniye bir su koyayım da. Evet arkadaşlar, halimden de anlarsınız. Sesimden de anlarsınız. Fadime bacınız normalde buraya oturdu mu ya size indirimden haber verir. Şurada şurada alışveriş var der ama maalesef cumartesi günden beri evimiz resmen hastaneye döndü. Umarım da iyi olmuştur. Vallahi gelişi güzel ayarladım. Sadece bir şey koymadığım zaman sağ olsunlar bize hep mesaj yazıyorlar. Video gelmedi, Instagram'da paylaşım yapmadınız. Nasılsınız, iyi misiniz diye soruyorlar. Sadece merakınızı gidermek için buraya oturdum. Bugünlük bizi böyle idare edin. Nasıl olduğunu da bilmiyorum artık şu anda. Şöyle bir su içeyim de. Evet, <clears throat> sizlere cumartesi günü söylemiştim Fulya'mız çok rahatsızlandı diye. Cumartesi gezmeye gittik. Gayet iyiydi. Hatta orada video falan çekmiştim. Akşam gelince böyle mide ağrısı, mide bulantısı, kusma falan bayağı bir rahatsızlandı. Ondan sonra pazar günü de Funda'ya geçti. Tabi bu arada bu hafta okula göndermedim kızları. Nasip olursa perşembe günü göndereceğim. Dördüncü günde. Öğretmene de haber yazdık hastalar diye. E, hastayken gönderdiğinizde bir başkasının sağlam çocuğu da hasta oluyor. O yüzden onların da günahına girmemek lazım. Perşembe günü şimdi bugün biraz iyiler. Allah'a şükür atlattılar. Perşembe okula gidebilirler. Ay inanılmaz şey oldum. <clears throat> Pazartesi de ben hastalandım. Benim de hiçbir şeyim yoktu. Belki de o gün son video çektim mi hatırlamıyorum da. Video çekmiştim herhalde. O gün ben de aniden böyle zaten rahatsızlandınız bir karın ağrısı, mide bulantısı böyle bir hemen aniden geliyor baş ağrısıyla. Ben de rahatsızlandım. E, mide bağırsak gribi. Allah'a şükür korona falan değil. E, zaten de Almanya'da bütün hastanelerde olmuş, taşmış korona ile ilgili. Benim büyük oğlum Semih'im, belki bilmeyenler vardır. O hastanede çalışıyor. Demişti zaten anne böyle salgın var hastaneler dolu diye. Bana geçti. Yani iki herhalde bir kırk sekiz saat hiçbir şey yemeden içmeden sadece böyle yudum yudum normal su içtim. Ben zaten genelinde de yani rahatsız olduğum zaman bir şey yiyemem. Hiçbir şey yemeden yattım. kırk sekiz saat geceyi gündüzü anlamadım yani kalkmadım. Kalkmadığım için de böyle inanılmaz derecede e, sırtım ağrıyor, bellerim ağrıyor. E, bir de yani e, affedersiniz de kusmaktan dolayı sürekli bu böyle kaburgalarım, her yerlerim acıdı. O yüzden bayağı bir etkilendim. Allah'a şükürler olsun. Bugün bir bardak çay içtim. İki tane de bisküvi yedim yanında çaya sokaraktan.
Ay ay ay. Allah'ım, bir insan yani konuşurken yorulabilir mi? Öyle yoruluyorum ki anlatamam size. Ben birazcık atlattım ve bugün de Melih'imize geçti. Yani sıra sıra evde kim varsa yoklamaya devam ediyor. Sabaha karşı beşte de Melih hastalandı. O da aynı şikayet. Bugün okulda olması gerekiyordu. Biliyorsunuz meslek yaptığı için okula gidiyor. Hemen saat ona doğru birazcık böyle gözlerini açtı. Doktora götürdük. Doktor da demiş yani bütün herkeste var bu şikayet. Hiçbir şey yiyip içme demiş. Sadece işte bildiğiniz e, kuru şeyler, sivibak, ondan sonra kraker gibi, bisküvi gibi bir şey yersen ye. Yemesen de bol bol su iç demiş. İşte ingva çayı. Hiçbir şey yemedi. Normalde yemeği çok seven çocuk zaten hastalık sizi böyle hemen iştahınızı kesiyor. Yani hiçbir şey yiyemiyorsunuz. O yüzden o da şimdi çatıda yatıyor odasında. Herkes bir yere ayrıldı. Kızlar odasında. Ben mutfağa geldim. Allah'tan Semih'im iyi. O öğlenci. İşe gitti bugün. Yine dudaklarım çok kurudu vallahi, kusura bakmayın. Ay, su da gitmiyor hiçbir şekilde, herhalde bir şey yemediğimden. Şimdi böyle şaştığıma patates haşladım sayılı üç dört tane. Yağsız olduğu için belki dedim hani mideme bir şey yapmaz. Üzerine tuz koyup yanına da iki tane zeytin koyarsam tat verir belki. Onu yemeye çalışacağım. Yani iki günden beri hiçbir şey yemedim. Sağ olsun eşim evle ilgilendi. Ondan sonra temizliymiş, tertemiz. Vallahi hiç yattığımı belli etmedi. <clears throat> Ay, inanılmaz derecede de var ya, benim için en zor video bu herhalde. Bu kadar yorulmadım yani. Öyle bir yoruldum ki şu an size anlatamam var ya. Sanki böyle sırtımda ağır çuvallar taşıdığımda öyle yoruldum gibi hissediyorum kendimi. Biraz ara vereyim dedim ama neyse olsun, önemli değil. Gerçekten hasta olmayınca arkadaşlar başka şeylerin değerini bilmiyorsunuz. Sağlığınızın nasıl böyle hastaneye yatmadan hastaların hastanede olanların değerini bilmiyorsak gerçekten bu tam öyle. İki günde var ya kalkmadım diye inanılmaz bellerim ağrıdı. Dedim ki Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim, benimki gelip geçici. İki gün değil, üçüncü günde kalkacağımı biliyorum yani. Az da olsa kendimi toparlayacağım. Ama senelerce yatağında yatanlar var. Hiç kalkamayanlar var. Allah onlara gerçekten sabırlık versin. Benim de mesela ara ara böyle hep aklıma gelince sizlere söylüyorum. iki bin on senesinde ben izindeyken benim dayım, annemin kardeşi traktörle kaza geçirdi. Kazadan dolayı felçli kaldı. Belinden alt tarafı hiç tutmuyor. Her izine gittiğimde böyle yanına vardığımda böyle bir giderken düşünürüm yanına gitsem mi gitmesem mi diye. Bir de içim şey yapmaz, çok severim kendisini, giderim. Yani hep beni gördüğünde der, keşke beni böyle göreceğini ben ölseydim. Belki ölünce daha çok benim için iyi olurdu diye. Gerçekten kolay değil yani. on üç seneden beri yatağa bağımlı, hiçbir şekilde kalkamıyor.
O yüzden ne olursa olsun aslında sağlığımızın değerini bilmek lazım. Küçük şeylere kafa takmamak lazım. Bunu her zaman söylüyorum da işte insanoğluyuz. Ben de aynı yani. Belki iki gün sonra ben iyileştiğimde bunu unutacağım. O yüzden evde küçük bir şey olduğunda hemen işte moralim bozulacak. Ya da bana birisi bir şey söylediğinde kafaya takacağız. İnsanoğlu böyleyiz maalesef. Dudaklarım inanılmaz kurudu, böyle çatladı yemek yemediğim için. O yüzden kendimi suyu zorluyorum. Melih! Yavaş yavaş gel hadi, bir tane bir şey yat ağzına annem gel. Melih'im de dün e, günlerden neydi? Vallahi var ya, rahatsız oldu günleri, geceyi, gündüzü şaşırdım. Evet, bugün çarşamba oldu ve salı günü. Eşim demiş işte Semih'e, oğlum sen işten çıkınca git Melih'i al. Gidin beraber dışarıda yemek yiyin. Nasıl olsa annen evde bir şey yapmıyor, hani hasta. O da tamam baba demiş. Hatta anne sana bir şey getireyim mi dedim. Hiçbir şey getirme oğlum, ben yiyemem. Güzelce karnını doyurdu geldi. İyiydi. O gece de Melih rahatsız oldu yani. Zaten sizi böyle aniden şey yapıyor. Geliyor galiba, merdiven sesi var. Aşağıya yukarıya in çık in çık derken Melih'im gel yanına az bir şey koy verin de dene de ye gel. Aç aç daha çok hasta olursun gel annem. Çocuklara öyle söylüyorum ama ben kendim de yemiyorum. Sonra diyorlar ki bana anne sen yemiyorsun ki bize niye öyle söylüyor? Analık işte, ondan aç durmasına bir türlü içim şey yapmıyor. O yüzden böyle yani. Ay arkadaşlar vallahi kusura bakmayın. Ben videoyu bu kadar anca size şey yaptım. Daha fazla uzun imkanı yok, çekemeyeceğim. Çünkü şu an sekiz dakikadır şurada oturuyorum. Tüm kemiklerim ağrıdı. Dediğim gibi inanılmaz yoruldum. Bizi bugünlük böyle idare edin. O yüzden kusura bakmayın. Ben videomu burada sonlandırayım. İnşallah yarın daha sağlıklı bir şekilde, daha iyi bir şekilde karşınıza çıkarım. Hepimiz birbirimize dua edelim. Sağlıkla kapatayım. İnşallah sağlıkla tekrardan geri gelirim. Kendinize iyi bakın. Su içmeyi de ihmal etmeyin. Ben içmiyorum. En iyisi şu bardağımı bitirmeye çalışayım. Hadi bakalım. Güler yüzümüz solmasın diyerekten videoyu sonlandıralım.